Bak şimdi şunu anlatayım. Ben Bergamalar içinde en çok sevdiğim adam insan olarak Kemal Serdaroğlu.
Zekeriya.
Onlardan sonra tanıdım onu ben. Nasıl tanıdım onu da ben? Onun kuşlarına bakan, besleyen bir abi vardı Karşıyaka'da.
Evet.
Karakaş Necdet, tornacı. Adam Karakaş Necdet Karşıyakalı.
Biliyorum Karakaşları.
Düz Araplar vardı, siyah kuşakları vardı böyle mavi galaça gibi. Adam kendisi tornacı. Kuşların adını çelik kanatlar koymuş.
Maşallah.
Çelik kanatlar. Ama güzel dönüyor Araplar. <clears throat> Öyle bir aksi adam ki yani desem bir çift Arap ver bana, kaç parası parasını vereyim alamazsın. Severse adamı hediye eder. Aksi bir adam yani. Neyse adam koyduk araya filan. Pezevenk Cemal'le samimiydi. Şoför. Cemal dedim ya buradan bir çift bana Arap alalım. Ben Arap'ı da severim dedim. Tekerlek yapıyor böyle hoca sarığı gibi bak bu kadar. Kara bir top böyle kurtuluyor Araplar.
Hoca sarıyor.
Evin içinde de havuz var. Bir de Türk bayrağı asmış. Kimde varsa diyor Türkiye'de. Öyle de bir adam. Ben dedi alacağım sana. Nasıl alacaksın ya? Sen dedi karışma falan. Onunla da çok samimiyim Cemal'le ben. Bir arabalı kişi oluyor. Pek kullanamıyor. Ben arabalar götürüyorum, Karşıyaka'ya getiriyorum, gezdiriyorum onu. Neyse ayarladı bir çift Arap bize. Getirdi dedim nasıl aldın söyle. Ya sana ne dedi, ne soruyorsun ya dedi. Benim mesleğim dedi. Biliyorsun ne iş yapıyor. Bir şekilde dedi aldık. Adamla tanıştık sonra samimi oldum. Bu adam da gelip gidiyor İzmir'e. Kemal Serdaroğlu. Çok hep Yavuz abinin yanına geliyor. Ben de rahmetliden çok kuşlar aldım. Öyle ciddi bir randıman göremedim kuşlarda. Dönüyor kuşlar, tekerlek yapıyor. Bitiremiyor dönüşü kuşlar. Dayanmıyor bana yani. Bir gün çağırdım onu, gel dedim Yavuz abi buraya. O da birkaç tane arkadaşını aldı. Yalnız gelse kuşların hepsini vereceğim. Uçurdum bir kuş bozdu. Dedim şimdi bak bu kuşu ben senin kuşlarından çıkardım, erkek dişi. Güzel dönüyordu, bozdu. Şimdi ben bunlardan soğudum, kafalarını koparacağım dedim. Ben istemiyorum dedim bozan kuş. Ya kuşları al git ya keseceğim. Ya dedi ben dedi olan bu dedi, bunları verdim sana, daha iyisi olsa daha iyisini veririm. Ben de olan bu. Bir çuval bulduk, koyduk kuşları. O dönen kuşu da o gün kafasını kopardım attım. Doldu kuşları gitti bu. Gittim.
Aldın verdin onları yani.
Hepsini tamamını ne varsa bıraktım kuşçuluğu. Baktım. Şimdi yok bunda araba gidecek. Bende araba var. Ya dedi bir kıyak yap dedi. Yanlış anlama ben sana 200 lira para vereyim. Bu kuşlarla dedi beni Eşrefpaşa'ya bırak. Arkadaşlar da var. Aldım tekrar arabaya çuvalla, ben reklam olsun istemiyorum yani. Başkasına satsın yolunu bulsun. Çıktık yukarı rahmetliler.
Oturuyor orada basık ayakkabılarla bu adam gelmiş. Kemal Serdaroğlu.
Kuşlar nasıl sahibi?
Oraya gelmiş. Bir değer veriyor Yavuz abiye. Utanmasam diyeceğim kuşları geri ver. Yalvarıyor. Yani kuş almaya gelmiş ona. O da tabii benim yanımda diyemiyor bir şey. Aldı kuşları kümese koydu moydu. Evin önünde böyle ufak bir kahve var. Oturduk orada biz.
Sultan dibinde kahve mi?
Ha, hani seninle beraber gitmiştik. Sonra indiler aşağı adam. Alemci. Dedi Yavuz abi dedi hadi dedi gidelim dedi bir yerde dedi. İzmir'i çok iyi biliyor. İzmir'de il başkanlığı yapmış. Milletvekili adam. İçelim dedi kapalı. Baktım adam ısrarla beni de çağırıyor.
Sen de gel gibisiyle.
Anladın mı? Kalktık gittik. Mezarlık başında Kristal diye bir yer var. Oturduk orada adam. Bizden daha iyi tanıyor. Böyle yapıyor, böyle yapıyor. Fır döndü garsonlar. Yedik içtik falan filan. Oradan bizi pavyona. O pavyon senin, bu pavyon. Alemci bir adam. Baktım adam samimi dedim ya abi. Karakaş Necdet var dedim. Çok güzel kuşları var. Ben Araplar aldım dedim. Vermedim onlara Yavuz abi. Arapları göstermedim bile kuşları verirken duruyor bir çift Arap. Sana dedim o kuşları alalım. Oğlum dedi. Ben o kuşları seyrettim dedi. Adam vermiyor. Hepsini dedim verecek. Sen gidersen geliyor. Kümesi kapıyor. Bütün kuşları alıyor. Oradan. Karşıyaka'dan. Onlar karşıya götürdüğü zaman kuşlara çelik kanattı, çelik Araplar diye isim taktılar orada. O kuşlara. O Arapları mavilerden çıkarmışlar adamlar. Mavi galaça deriz biz. Batak böyle maviler. Araplar başladı mavi vermeye. Ben de iki araba ayırdım, başka kuş koydum araya. Bende de mavi vermeye başladı ama kuşların dönüş şekilleri bizim bugünkü dönen kuşlar gibi değil. Sallıyor böyle tekerleği böyle. Hani sallama deriz biz.
Balansı bozuk araba teker gibi.
Öyle dönüyorlar, dönüşler öyle. <clears throat> Baktım Kemal abi de o kuşlara çok bayılıyor. Uzun yıllar o kuşları baktı. Tekrar geldi Haşim abi vardı rahmetli bizim Terzi Haşim. Onunla da biz yani gelip gidiyoruz, kahve muhabbeti yapıyoruz. Haşim abiye diyor ya diyor ben diyor Karşıyakalı Necdet'in kuşlarını aldım. O kuşlar diyor, o kuşlar Çingene Mehmet Ali ile Selanikli Çingene Mehmet Ali ile Mehmet Ali. Dörtlük Mustafa'nın kuşları diyor.
Manisalı.
Manisalı. Onlar diyor bangolardan. Biz bango azmana biliyoruz. Yani bango isim koymuşlar bu Araplara. Bangolar. Oradan kafamda kaldı. Kuşların çok kuvvetli olanları o alınan kuşlarla, Araplarla. Bergama'da bu kuşlar eş oldu. Zekeriya zaten ayıp söylemesi yani onu küçümsemek değil. Sevdiğim, değer verdiğim bir adam.
Bu kuşları Kemal Serdaroğlu'ndan alıyor. Kendisi de kuş alıyor ama Kemal Serdaroğlu'ndan alıyor. Bu arada diyor nereden aldın? İşte Yavuz'dan aldım. Şuradan aldım, buradan aldım. Atlıyor geliyor rahmetli Yavuz gene o elindeki kuşlardan hani gerek bende olanlardan kendinde de kuş var uçuruyor. Gene birkaç tane veriyor buna. Zekeriya alıyor gidiyor bu kuşları. Bunlar kalkıyorlar gidiyorlar, rahmetli anlatıyor şimdi. Gittik diyor, bize masa hazırladı Zekeriya diyor. Borcu var diyor, kuşları verdik parayı vermedi. Demiş aga iki arkadaş geldik. Biz sana o kadar kuş verdik, bizi buradan boş gönderme. Ya demiş daha maaşı almadık, zabıtamış bu. Hani ay başına maaş alıyoruz. Gidelim bir yerde kredimiz var oturalım. Tamam demiş fark etmez içinden. Oturduk diyor onların oturduğunda yani o gelsin bu gelsin. Ulan dedim diyor. Hani yedik içtik de paraya fit olacak mıyız acaba? Ve bizi giderken <laughs> hani bir yerden hiç olmazsa 20 liraya 1 lira diyor para yok diyor, geldik oraya para alacağız diye. Yavuz Bey demiş sana para veremeyeceğim. Yedik içtik hakkını helal et. Ama evde Maltız keçisi var. Sabah akşam 5 kilo süt veriyor. Oğlaklarıyla beraber al götür. <laughs> Yahu demiş ben keçiyi nasıl götüreceğim size?
Vur sırtına götürüyorum.
Zekeriya abiye sağda anlattım bunu. Sana da mı diyor anlattı. Ya dedim yalan mı doğru mu yani soruyorum ben bunu ondan dinledim. Ya Keskin diyor madara mı olacağız adama, bir de yanında diyor bir adam getirmiş diyor. Efe diyor kabadayı kesiyor biçiyor diyor kim yanında. Ne diyeyim adama al oğlağı götür dedim diyor. Şimdi ben burada versem oğlağı zabıta oğlağı satıyor diyecekler. Oğlaklarıyla diyor. Demiş ya Zekeriya biz gene arkadaşız. Helal olsun bizden sana ya. Anladım. Ben geldim ben de gelirsen ben kuş alırım falan. Dostluğumuzu dedi koparmadım. Anladım. Keçiyi de bıraktım, oğlakları da bıraktım. <laughs> Gülüyordum gülmekten. Aman be dedim Yavuz abi nereden? Oğlum bunları yaşadık diyor. Sonra diyor şey oldu diyor. Zekeriya Zekeriya. Selanik'ten mi getirdiler kuşları diyor. Orada bilmem dağın tepesinde biri kuş bakıyordu. Gittik galiba senden. Çoban İhsan.
Çoban İhsan.
O kuşlardan Araplardan ona da geçiyor. Siyahlar. Rahmetli Selam abiye getirdi o. Kırmızılar getirdi. Araplar. Düz kırmızılar. Kuyruk beyaz. Kıpkırmızı. Al Araplar veriyor. Kuyruk beyaz. İhsan abi vardı. Hayvan bakıyordu dağın tepesinde Bergama'da. Çoban İhsan diyorlardı. Rahmetli Selami abiye verdi bir çakal erkek Bornova'da senelerce döndü. Hatta sana da verdi o büyük kuş. Rahmetli Selami abi. Gergef gibi bu dönüyor dedi.
Yaramazdan.
Yaramazdı.
Vermedim ben bir çocuğa.
Biliyorsun değil mi? Beraber miydik? Ah be dedi, bunu görsen dedi, gergef gibi dedi dönüyor. Mehmet abi de inanır.
Kaç para Kaç para alıyor kuşun dedim ben. 3000 lira dedi, verdim.
Az istemiş ama sonra parayı söyledi.
Biz namazı gittik şeyle, neydi o? Kör olan. Besim Bey'le.
Namazdan geldik, benim kuşum 10 bin liradan demiş.
Bak. Namazdan sonra <laughs> 10 bin lira oldu kuş.
Ondan sonra ben abi
Namazdan önce almış lira.
Bir de adam yanlış anlama, 2 metre bir adam bu kapıdan girmez. İnsan kalıbından utanır onu söylemek.
sonra arkadaş olduk ama.
Ha?
Abi dedim ben böyle böyle demişim. Ben dedim paranın üstünü vereyim.
Ha.
Ben seni çok sevdim dedi. Hiç de sen kabul dedi.
Ama sonra döndü geldi senden aldı bir çift, iki çift kuş.
Sonra hayır. Ben sordum bu neyi merak diye. Küçük paçalı İsveç tavuklar olur.
Ha? Altı parmak.
Onların en ufağı meşhur. Hani ufak cinsi.
Altı bak.
Büyüğü, az büyüğü ucuz.
Altı parmak onlar be.
Tavuğa nereden geldik ya?
Az büyüğü ucuz.
Öyle.
Bir dakika.
Sordum Nazilli'den buldum en hasından. Bir çift aldım onların en ufaklarından.
Vardı onda hindi horozları vardı, koç vardı, dövüş koçu meraklıydı.
En ufaklarını aldım. Onları hediye götürdüm gittim. O kuşu hani 10 bin lira dedi ya. Hakkı kalmasın ben de. O tavukları götürdüm ona. Son içinde onun kuşunu bir gün kanat verdim. Bir kuşum tutuldu bir çocuğa. Kuşu bir baktım kuş paçavra gibi.
Bu kergef gibi dediğiniz kuş mu?
Ha, gel gel. Aldım geldim o tutulan kuşun yerine onu verdim. Aldım geldim. Yaramaz.
Mehmetciğim, bu var ya gergef nasıl deniyor yani?
Sonra onu kuşlara verdim artık.
Kızlar gergef işler ya, öyle tekerlek var.
Yüz yuvarlak.
Tamam ver. Camiye gidiyorlar namaz kılmaya geliyor 10 bin lira oluyormuş.
Namazdan önce içmiyor.
Bergamalı Zekeriya amcanın çakalları nereden çıkma?
Namazdan önce içmiyor.
Camcıdan alma onları o.
Şimdi ben onu gerçeğini anlatayım sana. Rahmetli Yavuz abiyle ben çok uzun yıllar oturdum kalktım. Çok şeyler öğrendim ondan. Şöyle öğrendim. Biz Rıza amcala yani Rıza Bey'le Karşıyaka'la çok samimi değildik. Birkaç kere Yavuz abiyle gittik gördük adamı. Kuşçuluğunun son demleri. Yavuz abi de ayıp söylemesi rahmetli gayrimeşru işler yapıyormuş yani böyle. Gideyim bir mesleğe çalışayım, böyle bir mesleği yok. Kardalina kafesi yapıyor telle. Anladım, kuş kafesi yani. Toptan götürüyorduk, veriyorduk 5'er lira tanesi 5 lira. 10 tanesi 50 milyon yani. Onunla geçiniyordu adam. <coughs> Kuş satacak, geçinecek. Başka bir mesleği olmadı. Çok madara olursa gider birinin ocağında çalışır. Çaycılık yapar öğlene kadar. Öğlenden sonra elle kuşlar. Her günde bir şarkı içer. Tabii <clears throat> rahmetli bana dedi ki ben dedi hapishaneden çıktım Keskin dedi. Esrardan yattım dedi. 2,5-3 sene. Çıktım. Gittim dedi Rıza'ya kuş alayım. Evdeki hanım dedi kuşları satmış. Biri gelmiş. Yok. Kim bakacak dedi. 5-6 tane çocuk var. Kim hangi arkadaşımız alırsa çıktı diyor, bana söylemedi bile. Hapishaneden çıktım, bir tane kuş yok. Kuş koyacağım. Nereye gideceğim diyor. Kuşları Rıza'dan almıştım diyor. Doğru Rıza'nın evini. Selamünaleyküm beyi buldum. Baktım diyor ne kümes var ne kuş var ne Rıza var. Neyse sorduk bulduk diyor. Karşıyaka'da oturduk muhabbet ettik. Ne oldu be Rıza'yı sorma demiş ya. Memlekette karıyı bıraktık.
Ondan bir oğlan vardı, büyüdü, Allah razı olsun. Bu karılan da kuşların dalgasına kavga ettik. Ya kuşlar ya ben. Karı çok adam kuşçu getiriyor eve falan. Karı öğretmen, okumuş, tahsilli. Rıza Bey'i de maliyeye koymuş yani, maliye murakkabı.
Evet.
İşi güzel Rıza'nın da ama anlaşamıyorlar. Ya kuşlar ya ben deyince. Çünkü neden? Bir gün rahmetli Yavuz abiyle gittik oraya. Beyaz bir köpek işte Rusya'dan biri getirmiş. Kadın kültürlü. Balkonda daha biz içeri giriyoruz. Rıza Bey demiyor. Köpeği yıkacağız dedi şimdi, bırak kuşları. Vay bize dedi, şimdi köpeğine de başlayacağım bunu dedi, çıkacağım balkondan aşağı atacağım dedi. Anladın mı? Köpeği yıkacağız diyor. Köpek orada duruyor balkonda, böyle çatılı bir ev. Önünde ince bir balkon var. Ben dedi vereceğim kuşların hepsini. Pampili Mehmet vardı Kançeşme'de, Çukur Mahalle'de. Eski kuşçu o da. Yugoslav muhaciri. Paytonunu sattı. Yugoslavya'ya gitti, kuş aldı geldi, ben şahidim. <coughs> Ben şahidim derken kahvesinde büyüdük adamın. Getirdi kuşları, yok dedi Selanik'te. Kuş bir daha gitmedi Selanik'ten. Olan iki tane atlan paytonu oldu. Getirdiği kuşlar kuş değil. Yani Selanik kuşu diye gitti getirdi oradan. Bu adam Rıza'nın kuşlarının hepsini alıyor. Kümesini kapıyor, tamamını alıyor. Tabii ne yapsın adamcağız? Bir yerde de alıp satıp yolunu buluyor yani. Ufak bir kahvesi var. Kançeşme'de geldi sen.
Kahvenin arkası, ev avlusu da arkasında.
Kazonun orada. Ha. Ev böyle, evden bozma bir kahve, şu kadar bir kahve. Kuşlar orada toplanıyor.
Bu odu kadardan kahve.
Orada oturunca diyor git diyor Pampili'ye diyor. Atomlar var diyor, gemiler diyor. Onları diyor al diyor oradan diyor. Bende kuş yok diyor, al. Hem diyor sen çıkarırsın, ben de diyor edinirim. Oğlan diyor ev almış diyor. Şimdi kuşları diyor nereden alacağız? Geliyorlar Pampili Mehmet'e. Pampili Mehmet kuşları Mıymıntı Osman'a satıyor. Mıymıntı Osman Denizli'de oğlu var. Tavas'a getiriyor, kuşlar kalıyor orada. İki dişi, iki erkek, dört tane atom. Alaca kuyruklu kuşlar. Mıymıntı Osman. Çıkıyorlar Mıymıntı Osman'a. Kuşları
Davaz Osman dedikleri değil mi o gari?
Davazlı başka, Mıymıntı başka.
O Mıymıntı Osman.
İkisi de Osman, ikisi de Denizlili. Biri Davazlı. Davazlı senle gittik Terlik Cemil'in, senin kuşlara bakan Terlikçi Cemil'in evini aldı. Davazlı. Cemil aldı Davazlı'nın evini.
Tamam.
Davazlı Altındağ'ında öldü. İşi bitti. Mıymıntı Osman.
Sen gittin.
Pampil'in kahvesinin az üstünde Kazo'ya giderken.
Tamam.
Caminin altında bakıyordu. Mavi gözlü bir adam, boşnak. Neyse gidiyorlar, vermiyor baskalar, uzatmayalım. Ben diyor vermem. Geliyor rahmetli Yavuz. Ya diyor adam diyor satmıyor kuşları diyor. 100 lira 150 lira verdim diyor. Yok halimle.
Çay yemiyor mu bu?
Ya.
Hangilerden alayım diyor. Atomlardan yok. Sen diyor bir çakal erkek var diyor. Ayağı diyor patel böyle, parmakları sakat. Atomların, gemilerin kardeşi o.
O erkeği diyor onlar anlamazlar diyor atomlardan olduğuna. Eğer Pampi ise de diyor bana al kendine al o erkeği al. Gidiyor erkeği almaya. Üzerimde diyor düzgün bir ceket var diyor takım elbise. Ama ceket diyor böyle yani buradayım diyor İngiliz kumaşı. Onun da bir oğlu var diyor benim gibi diyor iki tane diyor bir dev Selami gibi bir adamdı öldürdüler. Kamil Gölge en büyük oğlunu orada.
İkisini öldürüyorlar.
<coughs> Öldürdüler de büyük büyük oğlu çok yamandı. Ya demiş alayım bu kırmızıyı ya pateli. Al be yav demiş ben bakmam Rıza'nın kuşlarının hepsini çıkaracağım. Ya demiş, kaç para demiş 100 lira. Al diyorsun demiş 100 lira diyorsun ya. 50 lira para var bende. Ceketi de ver demiş oğlan giysin. Ya demiş bu ceket senin oğlana olur mu ya? Ufak tefek adam. Sen demiş az çiviye al kuşu. Utandım diyor demiş 15 lira daha vereceksin sen bana 50 liradan. 35 lira verdim diyor. Bak adama merağa bak. Bir kuş. Ceketi de astık diyor. Bak demiş 2 metre boyum var. Kahvede mavede Yavuz'un ceketini aldım dersen külahları değişiriz.
Mehmet amcam diyor. Pompiliye.
Yavuz diyor Pampilya.
Pompiliye.
Yok be yav diyor çocuğa diyor gideceğim askerden gelecek diyor üstünde ceketi yok. Benden ufaktı Yavuz abi. Hani alıyor ceketi asıyor ya.
Biliyorum Yavuz abi.
Hemen ertesi günü kuşlar geliyor. Yavuz'un diyor ceketini astım. <laughs> Delirdim diyor Keskin diyor. Bir kama var diyor çift yüzlü böyle diyor. Adama dokancan diyor tatanozdan ölür diyor. <laughs> Gittim diyor Bambil'in kahveye diyor. Konuşuyorum ama diyor kaçtı diyor evin içinde. Kahvenin içinde bir kapı var diyor eve gidiyor girdi tuvalete diyor gelmiyor diyor bu tarafa kahveye. Garsona dedim git lan çağır şunu. Ya demiş ne biçim adamsın ya biz seninle böyle mi konuştuk? Getireceğim çakal erkeği ceketi de ver 35'i de ver. Ya demiş agacım ben çocuğa verdik ceketi gitti.
Ceket gitti.
Parayı da kaydık Yavuzcuğum. Olur mu ya biz arkadaşız. Döneceksin dolaşacaksın gene Rıza'nın kuşlarını bakacaksın demiş. Hani sen bakmıyordun Rıza'nın kuşunu ya?
Evet.
Öyle kuş bulursan getir 100 tane bakarım ben falan.
Pompili öldü yani o kömürcü kahyamadan.
Kömürcük ya. Kuşu nereye veriyor biliyor musun? Rahmetli Yavuz. Kime veriyor? Camcı Mehmet'e.
Bergama'ya.
Bergama'ya. Gene diyor kıstık diyor kaynardan Keskin. Ters oyum camcı diyor istiyor kuş. Takla torba diyor onun kuşlar. Takladan uçmuyor diyor camcının kuşlar. Başka kuşlar var içinde demiş ya bu taklayı nasıl keseriz? Var demiş ilacı bende Yavuz. Patel erkeği vereceğim demiş eşetçen. Dönmekten başka bilmiyor. Ben şimdi görmedim. Kuşu gördüm de dönüşünü görmedim. Nasıl dönüyor dedim Yavuz abi Allah aşkına merak ettim. Keskin diyor 10 metre böyle tekerlek ileri. Hiç bozmuyor diyor. Meyilleşiyor diyor. 10 metre böyle iniyor diyor. Yani bak 20 metre kimse inanmaz. Böyle kurtuluyor diyor.
Onun verdiği kuşların yavrusu.
Kendi kuşu, verdiği kuş mu?
O çakal işte almış, Pampili'den aldı erkeği.
Çakal.
Yapmış bir kümes onu elindeki kuşlarla. Yattık cezayı çıktık diyor. Almış deftere yazmış diyor. Bir ufak cep defteri cebinden çıkardı diyor. Gittim Bergama'ya kuşu. Hani cezamız bitti. Ya yavrularından ver ya erkeği var. Gel demiş Yavuz otur. Bir kahve yap buna. Evinin altı kahve de onun, caminin altında kahve vardı. Camcı caminin bitişik evi. O kahveye oturduk Zeynel amcalar. Oturduk diyor, çay içtik. Bak demiş sana göstereyim hesabı. Şu kadar kuş sattım çakal erkekten. Bunlar yavruları. Bu kadar para aldım. Bu erkek de bedava kaldı bana.
Sırf paracığından.
Ulan demiş sen ne utanmaz bir ya. Bana ne konuştun demiş sen. Yavru alayım. Aynı paraya sana geri vereceğim. Ben vereceğim iki misli para ver çakal erkeği. Keskin diyor ağzı almaz laflar diyor. Mahallesinde konuşsa diyor. Paslı bıçak Pampili'den alamadım diyor. Zımı ondan alacağım. Demiş be Yavuz be yanlış anlama. Abeci çok burada. Kafalarını kesiyoruz demiş biz bunlarla. Bunu verdim ben yavruyu hangisinden alacağım? Döneyi bu veriyor. Hepsi diyor Bergama Rıza'nın kuşunu bakıyordu. Hepsi. Kırmızı eşe diyorlar Araplara. Bir Arap, bir tarçini, bir kırmızı. Bir Arap, bir tarçini, bir kırmızı. Sonra başka yerden de Bergama'ya kuşlar geldi sağdan soldan. Alacalar çıktı, palkanatlar çıktı, akkanatlar çıktı.
Bir Kurtdereli erkeği vardı. Çok güzel.
Kurtdereli erkek Nurettin abim demiş. Peynirci Nurettin'den.
Onu ver abi derdim. Bu damadın derdim. Yani belki 1000 lirayı camcıda.
Kimden erkek?
O <clears throat> Almanya'dan geldiğim sene Palı Kamil'deki dönen
Kurtdereli erkek esas dönen Peynirci Nurettin abi de Eşref Paşa'da.
bu da Kurtdereli'ydi. Bu dik 90'dan dönüyordu. Öyle karşıdan marştan değil. Fakat kanatları böyle sıkıp da aşağı doğru gelirken bir patlıyor Emrullah. 10 metre.
Şimdi oranın en eski kuşçusu camcı.
1000 lira dese alacağım. Yalnız bu satılık değil, bu damadın diyordu. Onun bir yavrusunu tutuyor. Dişi yavrusunu. Palı Kamil'e. O Almanya'dan geldiğim sene uçurduğu hani mat bir erkek vardı iri.
10 sene kadar döndü o erkek.
O tuttuğu yavrunun yavrusuydu o.
Evet. Evet, o bir tane de şeyde varmış. Söyledi bana. Camcı'yla oturduk bayağı muhabbet ettik. Uzun boylu bir çocuk vardı Ramiz.
Ramiz.
Kasap Ramiz. Bir erkek çakal da onda.
Kasap Ramiz.
Zekeriya'ya geçen kırmızılar da o çakalın yavruları.
Onun da evine giderdik.
Şunu amcam boşuna bir sigara içebilir miyim ya?
Ha.
Sigara içebilir miyim nereden boşuna ya kapının önünde?
20 tane 30 tane
Nerede?
Dışarıda kapının önünde.
şey vardı.
Tamam. Hiç.
Gelecekse.
Hı.
Zekeriya'ya geçen kırmızılar yok mu?
Sigara içeceğim diyor dışarıda.
Ha, tamam.
Zekeriya'ya verdiği kırmızılar Mehmet abi.
Evet.
Zekeriya kırmızılar.
Sağı döndür.
O koyu kırmızıyı,
Kapıya ters yapmış onu adam.
Tamam amca.
kapalı kırmızıyı kaplama kırmızı arkalara eşe diyorlar. Kaplama.
İş ediyorlar tabii biz bunlardan ders çıkarıyorum kendime.
Yol kapıyı açık bırak.
Tabii.
Tamam, burada içiyoruz biz.
Yapıyor ediyor.
Tamam.
Sonra bir gün Zekeriya abi İzmir'e geldi.
Asıl kapıya.
Ben dedi kuşumu bıraktım dedim.
Ben açıvereyim sonra kapıyı.
Kuşları ne yaptı Zekeriya abi? Akşit var dedi, ona verdim. Potozcu.
Patoz yaş.
Hepsini mi dedi? Hepsini dedi verdim dedi. Uğraşamıyorum kesin, emekli oldum dedi. İstiyorum bir iş kurayım.
Akşit dedi güzel kuşlar vardı.
Ha, Akşit'e verdim dedi kuşları.
O girişteki patoz makinesi tamir ettiği yerde.
Şey de Akşit'e vermiş. Kemal Serdaroğlu da vermiş. Hepsi Akşit'te toplanmış kuşlar.
Evet.
E dedim oradan kuş alabilir miyiz?
Kapat kapıyı, ben açıvereyim.
Ben dedi horoz bakıyorum demiş horozu. Ama meraklanırsam dedi senden geleceğim kuş alacağım bana. Ben dedim herhalde bu benim gönlüm olsun diye söylüyor yani. Bergama'da o kadar kuş var. Ben diyorum Bergama'dan kuş alayım nereye verdi. Sonra diyor ki kuş koyarsan ben senden alırım. Geldi birkaç kere kuş vurdum ben ona.
Akşit mi?
Zekeriya abi.
Hazreti abi.
Sonra bir baktım iki tane oğlu var, birini aldı yanında getirdi. Bu dedi senin evladın farz et dedi.
Küçük.
Bir ev tut dedi buna dedi. Çalıştır bu pezevengi, salma dedi Bergama'ya, bize ayrı yok, berduş olacak. Bir ev kiraladık. 10 sene kadar yanımda o çocuk çalıştı Zekeriya'nın. Çocuk arada böyle eve gidiyor. Babam diyor selam söyledi bir çift kuş vereceğim. Ben diyorum makara yapıyor. Zekeriya abi de kuş var. Sonra bir gün abi dedi yanlış anlama dedi yani babam bana bir ikidir söylüyor sen dinlemiyorsun.
Kuş istiyor.
Kuş istiyor dedi yani. Yürü lan dedim beraber gidelim koyalım bir çift kuş ne olacak dedim. Koydum bagaja. Hanımı aldım, o da evli çocuk hanımını aldı. <clears throat> Gittik Bergama'ya. Daha geldik evine. Keskin dedi kuşları getirdin mi? Getirdim abi dedim. Parmaklarını kesiyorum o zaman. İki orta parmağının böyle gemli bir erkek. <coughs> Kaşları var, iki gözü beyaz. Bir tane de kırmızı bir dişi. Dedi Keskin yanlış anlama ben istiyorum dedi kuşlar böyle dursun. Bizim kuşlar dedi koşturuyor. Durmak yok dedi hiç. Dursa dedi senin kuşlar gibi dedi güzel. Hep hızlı dedi. Tamam bunlar durur ama dedim takla torbaları da var bunların. Yani oturur dedim takla da atarlar yani. Atsın be yahu dedi dursun. Tabii aldı o kuşları eşetti falan. Baktım Kemal Serdaroğlu'na geldiler. Camcı Mehmet. Vallahi billahi üçü. Camcı dedi bir dişi bana ver be yahu dedi Zekeriya'ya verdiklerinden. Anladın mı? Yok dedim dişi. Kemal abiyi çok seviyorum. Bir erkek bir dişi Kemal Serdaroğlu'na verdim. Yılmaz da kuşlarına bakıyor. Dedi biz geldik dedi yanlış anlama. Orada dedi aktarı yok beyaz. Kumdarı gibi bir beyaz aktarı var böyle sıcak. Ha, kendimi aldım dedi. İndireyim ben gene alırım dedi. O arkadaş dedi yemci benim arkadaş. Baktım Yılmaz'a dedi çıkar bunları dedi yukarıya bırak dedim Yılmaz ya. Ayıp. İstemem yem. Yok abi dedi indir. Merdiven girişine koydular. Utandım.
Dedim abi bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi sen geldin buraya dedim, ben seni dedim hep oraya geliyorsan bizi ağırlıyorsun. Yürü gidiyor. Ya dedi sen bize kuş uçur dedi yeter. Çıktık bir iki kuş uçurduk. Döndü kuşlar. Başladı elleri ovuşturmaya. Keskin dedi ben saatim geldi dedi gidelim atalım bir iki tek bir yerde.
Camcı.
Ay, yok Kemal Serdaroğlu.
Ha, Serdar.
Benden normal bir hani ötekiler de ama bu çok içiyor.
Ötekinler de öyle. Zekeriya de öyle. Rahmetlik.
Öbürü çok içiyor.
Camcı da öyle.
Aldı bizi götürdü. Ben onları götürdüm. Necati'nin orada şirin yerde bir yer var. <clears throat> Devamlı oturduğumuz bir hane gibi bir yer. Hem rakı veriyor hem şey. Kesmedi adamları. İki tane büyük içtik. Vızıltı.
<laughs> Maşallah.
Tekrar yanına.
Ha, şunu yapacağız. Yok. <laughs> Tenis kulübüne dedi. Ne yapacağız? Tenis mi oynayacağız biz ya tenis kulübünde gece? Ben dedi oranın dedi üyesiyim, seni kaydedeceğim oraya dedi. Kart çıkaracağım orada dedi yiyeceksin içeceksin dedi. Herkes üye olamaz oraya. Gittik. Hemen daha bunu milletvekili tanıyorlar. Hoş geldin beyim beyim masayı hazırladılar bize. Yani o bir şey söylemiyor. Donattılar. Dedim ben vereyim hesabı ya. Olur mu be Keskin? Hem dönek uçur.
Tabii.
Hem kuş ver bir de hesabı sen ver.
2000 dönüm tarlayı yiyorum.
Getir dedi. Getir dedi şeyi bana. Kaydetme dalgasını yaz. Emrullah Keskin. Buranın üyesidir. Bir senelikte aidatını al. Anladım bu istediği zaman gelir buraya bir kart verdiler bana. Bir daha hiç gitmedim ondan sonra. <laughs> Ne yapacağım ben? Sıkılırım öyle yerde. Öyle bir dostluğumuz oldu. Sonra bu bizim öğretmen Mehmet'in bir işleri oldu. Ankara'daydı bu. Bana abi işte sen iyi konuşuyor musun Serdaroğlu'na? Vallahi dedim söyleriz. Yapar yapmaz varsa adamın. Baktım adam ilgileniyor. Dedi onun okulunu, adını, soyadını hepsini bana getir. Getirdik verdik. Biz onu dedi buraya almamız için dedi memur birisiyle evli olması lazım. Yol bu kanal.
Hmm.
Yani memur olacak, görevli bir yerde eş durumundan olur dedi.
Tayin şeyle. Tayin yapacak.
Ya başka bir şekli yok bunun yani. Çünkü doğuyu dedi yapmamış bu öğretmen. İlk doğuya çıkar. Ankara'ya çıktığına dua edin dedi.
Tabii.
Tabii.
Anladın mı? Aynen öyle. Burada bir evlilik yaptığı şeyde Sultanhisar'da. Kadınla beraber hop geçti buraya. Anladın mı? Sonra bir gün gittim onu ziyarete.
O 4 sene mi, 5 sene mi kaldı?
Gittim baktım delmişler gırtlağını. Böyle bir şey koyuyor böyle. Telefon gibi böyle konuşuyor.
Hmm. Evet.
Oraya evine kapatıyor falan.
Serdaroğlu.
Delmişler gırtlağını. İngiltere'ye gitmiş.
Gırtlak kanseri işte. Gırtlak kanseri.
Gırtlak kanser olmuş adam. Ağladım ağladım belli etmeyeyim diyorum. Ailesi çıktı. Oğlu vardı Rıfat Serdaroğlu. Şey bakanıydı o. Sağlık Bakanı.
Milli Eğitim
Sağlık Bakanı Rıfat Serdaroğlu.
İmar biliyor. Şişmanca İmar İskan Bakanı.
Sağlık Bakanı.
Sağlık Bakanı mı o?
Sağlık Bakanı. Rıfat Serdaroğlu.
O ben Bergama'ya gittiğim zaman 66'larda çarşının içinde o da ondan eczaneleri vardı. O da eczanede dururdu.
Sağ tarafta ya girerken Bergama'ya sağda.
Tabii.
Serdaroğlu Eczanesi de.
O da eczanede otururdu o çocuk.
Yani şunu anlatmak istiyorum. Her şey yalan onlar sahi dünyada.
Tabii tabii.
Ben yani onun kadar Bergama'da daha düzgün, daha samimi, içten bir şey söyle senin gözünün içine bakar dinler.
Ben Zekeriya abiyi çok severdim.
Yani başka yere bakıp da seni dinlemez.
Ötekini tanımadığım için Zekeriya abiyi çok severdim.
Allah muhafaza biz milletvekili olsak adamlarla zorla selam alırız ya. Diyeceğim ya bir Ankara'ya çıkaracak bana gelecek. Herkesi